Ve bu son değil mi Erdem? Bununla. Evet, yani İngiliz medyası Rishi Sunak için ne demiş onu bir derledik sizin için. Hemen kısaca onları da bir verelim değerli izleyiciler. Independent, İngiliz solunun gazetesi değerli izleyiciler. Sunak becomes Prime Minister, Sunak başbakan oldu diyor. Tek bir eksik oy bile olmamış. Yani herkesin desteğiyle aldı diyor. Ve şu anda 400 bin kişi de kampanyasına katılacak diyor. Yani destek kendisine büyük. The Sun gazetesi, The Force is with you. Güç seninle, güç sende. Hani bu He-Man'di galiba çocukken. Güç bende, güç sende derdi. O da onun gibi Rishi, güç sende artık diyorlar İngiltere'nin yeni başbakanı için. Daily Mail gazetesi, tabloid gazete, daha çok eğlence sektörünü yazan A New Dawn for Britain, yeni bir gün doğumu diyor İngiltere için değerli izleyiciler. Rishi Sunak en geç başbakan oldu. Ayrıca Asya kökenli ilk başbakan demişler değerli izleyiciler. Onun da bir fotoğrafı var. Daily Express, Londra'da satılan yerel, yani Londra civarında satılan bir gazete. We must unite or die diyor. Ya birleşeceğiz ya da öleceğiz diyor. Lyndon Johnson'ın 1968 seçimleri, 64 seçimlerinde kullandığı sloganı almış. And Deliver for Britain ve İngiltere için çalışacağız, mücadele edeceğiz diyor. Ve The Guardian, merkez sol gazete İngiltere'nin, o da Unite or Die, ya birleşeceğiz ya öleceğiz diyor. Sunak'tan Tory MPs, Tory dedi İngiltere'de biliyorsunuz, muhafazakarlara kısaca Tory veya o çoğul yapacakları zaman da Tories diyorlar. Muhafazakar milletvekillerine uyarı diyor. Onlar da böyle görmüşler değerli izleyiciler Rishi Sunak'ın seçilmesini.